Ben de yardım ederim.
Benim adım öğretmen, bana emanet vatan.
Kırmızı iki tane kırmızı, yeşil
İsterse bir şehirde ya da bir dağ köyünde. Öğretmenime dokunma. Gezerim belde belde. Kolum kanadım lafım bilgi, bende bitmez coşar sevgi. Baş öğretmen izinde yılmaz.
Bir çocuk eline çanta verip okula yollamakla, cebine 3-5 kuruş para koyup okulun köşesine atılmakla eğitilmez. Daha doğrusu ana babanın görevi burada bitmez. Bu yüzden benim kanımca tembel çocuk, hatalı çocuk, suçlu çocuk yok. Hatalı ve hatta suçlu ana baba var. O yüzden de bu karneleri çocuklarınıza değil, gerçek sahipleri olan sizlere vermeyi daha uygun buldum.
Ya Yekta. Ya.